Kıymetli üyelerimiz, değerli teşkilat mensuplarımız, aziz milletimiz, iki bin yirmi bir yılını salgının neden olduğu sıkıntıların gölgesinde çalışma hayatı ve sendikal yaşamdaki yeni gelişmelerin ışığında geride bıraktık. Büyük beklentilerle ve umutlarla karşıladığımız iki bin yirmi bir yılı maalesef insanlık ve ülkemiz adına pek de olumlu geçtiği söylenemez. iki bin yirmi bir yılında en büyük temennimiz nice, nice canlarımızı alan, işimize aşımıza engeller çıkaran ve yaşam alışkanlıklarımızı alt üst eden pandeminin sona ermesiydi. Varlığını hala sürdüren pandeminin tamamen ortadan yok olup gitmesi yeni yıldaki yine en büyük duamız ve dileğimiz olarak gönlümüzdeki yerini aldı. Öte yandan faiz ve döviz kuru enflasyon gölgesinde geçen bir yılın ardından yeni yılda en büyük dileklerimizden biri de hayat pahalılığının sona ermesi. Emekçilerin hak ve menfaatlerinin artırılarak alım gücünün yükseltilmesidir. Yeni yılda da emekçi kardeşlerimin talep ve beklentilerini karşılamak ve onlara hak ettikleri bir çalışma ortamını ve sosyal yaşamı sunabilmek en öncelikli hedefimiz olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle iki bin yirmi iki yılının salgının sona erdiği, iş kazalarının yaşanmadığı, emeğe hak ettiği değerin verildiği, savaşların bittiği, akan Müslüman kanının durduğu, tüm dünyaya huzur ve refahın hakim olduğu bir yıl olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.